Bir zamanlar sokaklarında insanların yürüdüğü, evlerinde yaşam sürdüğü bir şehir. Şimdi ise tamamen suyun altında. Pavlopetri'nin gizemi ne? Pavlopetri, 5000 yıllık kayıp şehir. Yunanistan açıklarında bulunan Pavlopetri, dünyanın bilinen en eski batık şehri olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 5000 yıl önce inşa edildiği düşünülen bu antik kent, günümüze kadar inanılmaz bir şekilde korunmuş durumda. Nasıl battı? Bilim insanları, Pavlopetri'nin büyük bir deprem sonucu sular altında kaldığını düşünüyor. Ancak bazıları, bu şehrin deniz seviyesinin yükselmesiyle yavaş yavaş kaybolduğunu öne sürüyor. Bu şehirdeki cadde yapıları, evler ve liman kalıntıları o dönemde gelişmiş bir ticaret merkezi olduğunu gösteriyor. Ancak burayı kimlerin yönettiği ve neden tamamen terk edildiği hala tam olarak bilinmiyor. Peki, Pavlopetri gerçekten tarihin en büyük sırlarından biri mi? Yoksa hala keşfedilmeyi bekleyen daha büyük batık şehirler mi var? Yorumlara yaz ve bu gizemi arkadaşlarınla paylaş.